Gölgelerin Askeri kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel, beklenen diyeyim hatta ikinci video ile karşınızda olacağım. Şimdi biliyorsunuz ki ben e, Steel Path videosu çektim. Ve burada çok büyük eksik anlatmışım sizlere videoyu. Tam şekilde anlatmamışım abi. Dün akşam videoyu yayın-, yayınladıktan sonra izlerken gördüm. Steel Path e, Part iki ile bugün karşınızdayım. Şimdi dostlar biliyorsunuz ki ben en son Steel Path'te sizinle birlikte e, Steel Essence diye bir şey kaz- kazanmıştık. Şuradan bir bakalım bulabilecek miyiz? Evet, bu. Steel Path'te bunlardan topluyorsunuz sevgili dostlar. Şöyle göstereyim bunlar. Ve bu topladığımızı, topladığımız şeyler ise ne işe yarıyor? Bugün Steel Path'in Part ikisinde bunlardan bahsedeceğim. Şimdi dostlar ben şuradaki relay'a gideyim, bu daha iyi.
Operator,
Strata Relay'a gittiğimde
to report that all my good jokes are gone.
burada bir agamızı göreceğiz. Bir abimizi göreceğiz. Bir hain şerefsizi göreceğiz diyeyim. Hatta ben ona öyle diyorum. Hain şerefsiz diyorum ben ona her daim. Herkesin farkı vardır. Taktığı farklı bir lakap. Gideceğimiz karakter Teşin. Teşin'e bu arada farklı bir isim taktıysanız yazmayı, e, yorumlara yazmanızı ta- bekliyorum sevgili dostlar. Hepinizinkini okuyacağım. Hoşuma gideni de başa sabitleyeceğim bu arada. En komik olanını başa sabitleyeceğim takma ismi. Ya da en güzeli diyeyim. Bir de sevgili dostlar, e, yaptığım son videoda dikkatimi çekti. E, videoyu beğenin dediğimde Allah razı olsun. Beni kırmadınız. Hani kanalın hemen hemen en yüksek beğenisine geldiniz. Teşekkür ediyorum. Te- geldi daha doğrusu, teşekkür ediyorum. Ama güncelleme videoma hiç beğeni gelmemiş. Şu videoların sabitleme şeyine bir bakalım dostlar. Yani bir ayarlayın şu işi bak. Hani biliyorsunuz yani o kadar uğraşıyorum ben de sizinle. Yani yardımcı olmak için elimden geleni yapıyorum. Bildiğim bütün her şeyi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ben sizden dostlar para pul bir şey istemiyorum. Bunu zaten biliyorsunuz. Tek istediğim üç şey var. Beğen, abone ol, yorum yap. Bu bitti. Bir de bildirimleri aç ki videolardan haberdar ol yani. Bu kadar basit. Hani bunları yapmak için para pul gerekmiyor. Hepsi ücretsiz ne de olsa. Yani söyleyeceğim hani bu beğeni konusunda bu. Hani beğenmelerinizi eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Elimden geldiği kadar sizlere elimdeki imkanla iyi içerik çıkartmaya çalışıyorum. Ki benim skor kanalını bilenler bilir, oradaki imkanım da aynı imkanla çekiyorum. Farklı bir imkanım daha olmadı ama inşallah ileriki zamanlarda olacak. Şimdi dostlar konuyu saptırmadan gelelim. Ben ortaya geldim. Başlangıçta da açabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Q tuşuna bastığınızda relaylerde veyahut da kendi geminiz tarzı yerlerde hızlı gezinebiliyorsunuz. Biz arbitrasyon gurur nişanlarım. Yok lan pardon. Gerçek ustanın kaynağı bu da değil. Nerede lan bizim Teşin? Heh. Teşin atlamışız. Teşin umurumuzda değil bizim işte bak bu kadar Teşinle uğraşmıyorum abi. Teşin'e tıkladığınızda ki bu her seviyede aktif. Aha geldi bizim şeref yoksunu. Hain kostok.
Buraya geldiğinizde dostlar, yani Teşin'e tıkladıktan sonra Steel Path gurur nişanları, Steel Essence'ler dediğimiz şeyler burada işimize yarıyor. Bu arada hazır gelmişken ben bundan mı alacaktım lan? Yok. İkinci. Bu da değildi. Ben ne alacaktım la? Ben bir şey alacaktım. Bak Teşin'den unuttum. Ya da aldım. Bilmiyorum. Teşin'de dostlar e, belli başlıklarla değişen malzemeler var. Yani işte Riven anahtarı falan filan mevcut. Bunları alabilirsiniz. Operatörünüz için kıyafetler var. Özellikle bizim, daha doğrusu çoğunlukla benim diyeyim hatta yirmi platinyum harcayıp da Arcane aldığımız yerler. Birincil Arcane adaptörü, ikincil Arcane adaptörü. Ben bu arada bundan bir tane mecburen alacağım. Bu arada aklıma geldi şimdi, lazım. Ek olarak e, dış görünüş, mod, işte modlardan şu anda bir tanecik var ama e, evet bir tanecik mod var. Normalde modlar oluyor. Bunları alabilirsiniz. E, işte görünümde Warframe'iniz için görünümler var. Kullanmak isterseniz şayet. Burada operatörünüz için var. Teşin kendine çevirtmeye çalışıyor ki ben kullanmıyorum. Yani uğraşmıyorum ben abi kozmetikte. Bir de çeşitli kısmımız var. İşte Riven anahtarı, adaptör, stance forma kalıp ki ben bunu forma videomda anlatmayı unutmuşum. Bu da yakın dövüşlerin hmm, bizim Warframe'lerde aura modları olduğu gibi yakın dövüşlerdeki modları kullanmaya yarıyor dostlar burada. Relic paketleri, kuvalar falanlar filanlar. Ben bu arada bundan birazcık alsam mı diyeceğim de yok ya. Kuvadan da almayacağım, Relic'ten de hiçbir şeye ihtiyacım yok benim ya. Bu da bana nereden geldi? Ben mi aldım onu hiç hatırlamıyorum ya. Galiba ben almıştım bunu bir şey için. Buradan olsa rahatlıkla alışverişinizi yapabilirsiniz. Steel Assent kasmak için ise tekrar söylüyorum. Arbitra şey arbitrasyon deyip duruyorum ya. Üf, söveceğim arbitrasyona ya. Steel Path'e girip herhangi bir göreve girdiğinizde zaten beş dakikada bir gelen düşmanlarımız vardı. Hadi gelin onları da sizlere hem göstereyim hem de bir savaş yapalım. Kurtarma, yok etme. Abi bizim Nova dayanır mı acaba ya? Hiç ümitli değilim ama deneyeceğim bu sefer. Ya da farklı bir karakter mi alsam ki? Şunu alacağım ya. Site dokuza gireceğim bu sefer. Geçen Garuda ile girdim, bu sefer de Site dokuza gireyim. <laughs> Daha bunu da ayarlamaya çalışıyorum. Az bir işi kaldı. Bunun da artık oynanış videosu gelecek yakında. Ananı satayım, dur lan, kurtarma değil. Kurtarmada beni yerler. Heh, yok etme. Yakında dostlar Site dokuza da vid- oynanış videosu gelecek. Prime'ını beklemiyorum. Oynanış videosu yakın bir zaman içerisinde sizlerle olacak bunun da. Bunu da ufak bir spoilerını vereyim. Warframe oynanış videolarını saldım mı? Yok, salmadım oğlum. Daha bir Chrome oynadım Epitop'u. Ondan sonra da buna geçtim zaten. Bir yandan da bakayım bakalım ya şu kanala da. Şimdi yanlış bilgi de vermek istemiyorum sizlere. Evet, Chrome'u oynamışım. Güncellemeyi yayınlamışım. Steel Path Part bir, üç, dört olacak. Ben bir tane daha video çekeceğim sizler için de.
Your enemies have grown fierce. Use all that you have learned.
Hop. Ah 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 ah.
Abi bu arada petimi niye aldım diye sorarsanız peti şöyle göstereyim. Bak şimdi. İyi izleyin. İyi izleyin. İyi izleyin. Hadi oğlum. Yok ediyor abi. Benden iyi vuruyor şerefsiz ya. Harbi diyorum, benden iyi vuruyor bu arada. Az uz değil. Ben paslanmayı alacağım. Bunların zayıf noktası paslanma. Mümkün mertebe bu arada o boss'u bekleteceğim derken bu ne oğlum? Bu ne alaka lan? Benimkinin augment'i miydi neydi o ya? Öyle bir şey olsa gerek. Petler hakkında adam akıllı bilgim yok. Yalan söylemek istemiyorum ve beni yatırırlar yani. Şu çektiği şeyden dolayı yatırırlar. Abi çok değişik bir sesi var silahın ya. Yani ben görünmez oldum, sen niye ateş etmiyorsun şimdi? Hıyar ağası vursana, keşke Garuda ile gireydik ya da Nova ile gireydik. Nova daha çok dayanır. Site'e göre. E, kafa tek atsın bir zahmet ya. Bizim drone bir taraftan gidiyor, biz bir taraftan gidiyoruz. Bak bak bak. Kafanın güzelliğine bak. <laughs>
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
Çok iyi be. Sen nasıl ölmedin ya? Kafa vuruşları benim görünmezliğimi arttırıyor. Vay babanın düşmanlarını ya. Harbi öyle kafa atışı öldürmelerinde benim şey artıyor. Baksana ne kadar güzel. Benim petim tek başına indiriyor bunları ya. Ya bundan sonra takım arkadaşı aramak zorunda kalmıyorum. Rahat rahat oynayabiliyorum derken gördüm. Açıldık. Site'da sadece görünmez olabiliyoruz. Nerede bir tane Lich gördüm ben burada. Lich mi neydi o? Lich demişim pardon. Xmas gördüm. Nereye gitti o? Bizim yaratığın gelmesine de az kaldı ya. Oğlum bak çekip çekip duruyorsun. Steel Path'te öyle hatalar etme bana gözünü yani ya. Şu yaratık bir düşse. Oha oğlum herif içimize girdi lan. Baksana abi tutturduğuma veriyorum istefi veya hiç acımadan.
Can çok gidiyor abi Site dokuzda. Sıkıntı yaratıyor bana bu biraz. Dikkatsiz yapacağım tek bir hamle benim knockout olmama vesile olur bu arada, onu da söyleyeyim. Demin örnekte gördüğünüz, şekil A'da gördüğünüz gibi diyeyim. Ben pardon da konsol temin yaratık mı sandım? Şey Grineer mi sandım? on sekiz bana yaramamış. Nax var. Nax Steel Path'te en nefret ettiğim yaratıklardan bir tanesi. Şimdi benim silah hazır. Bizim Big Boss'u bekliyoruz gelsin diye diyecektim. Kapılar kilitlendi. Hmm, sabır be kardeşim. Ne oldu, o kapı hiç mi açılmayacak sandınız siz ben varken? Hayırdır oğlum siz ya. Sık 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 sen sık Sentinel sen sık. Oo, hepsine statü uyguladı bizim şey. Bak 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 bak. Oğlum Heavy Gunner'ı çekme, manyak manyak hareketler yapıyorum bana ama ha. Ee, bizim Sentinel normalde vuruyor, şimdi niye vurmadı? Aha geldi bu arada ve benim silahım hazır değil. Şimdi hazır. Heh. Bakın bu arkadaşı görüyorsunuz değil mi? Bunun gibi birkaç tane var derken benim yeteneğimi sıfırladı herif. Öldüremedim. Şu Grineer'dan dolayı öldüremedim abi.
Stay focused.
Keşke Garuda ile girseydim ya.
There's a heavy unit approaching.
Geri geldim dostlar. Ufak bir çık gir yapmam gerekti de. Ne yazık ki Site dokuzda başarılı olamadık. Videoyu ben durdurduktan sonra bir daha öldüm sekiz on defa. Yani toplam demeyeyim hadi mecazi anlamda söyleyeyim, sekiz on defa daha beni gene yatırdılar. Ben de dedim ki iyi o zaman bizim Site dokuz ölüp duracaksa ben dedim gidiyorum. Olacak hiçbir şey yok. Şu, bu arada alarm çalmaya gidiyor. Şunu yok edelim. Yani Steel Path'te bir Sentinel bir de silah build dedim. Abi ortalık kasıp kavuruyor. Çok fena baksana ya. Bunların build'lerini de paylaşırım sizlerle sevgili dostlar. Eximus var. Ya Eximus demiş yüzde.
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
Aha vallahi çifte sıkış. <laughs> Hayda. Yok edin evlatlar ortalığı. Yani düşün bir Sentinel Steel Path'te benden iyi işçilik yapıyor yani. Ben daha ne diyeyim.
A target console is nearby. If you trigger the alarms now, the enemy will start destroying data.
Sanırım düşündüğüm yer. Evet. Buraya bunu sokamam. Sentinel'e soktuğum an patlar mıyız? Bakayım. Yok lan burası orası değil ya. Hayır burası orası değil. Tamam. Sokarım Sentinel'i şu an için belli bir yere kadar. Şurada kendimi bırakıyorum ben aşağıya doğru. Oo, pro ortam çok karışık yalnızca bir şey diyeyim mi?
Vallahi billahi ortam çok karışık. Şimdi bu gelmeden hızlıca açmam lazım bu şifreyi. Tamam, fark edilmeden hızlıca gidiyoruz.
Data extracted. You won't even know it's gone.
Tamam, bu aslında hiç sıkıntı değil abi. Bizim Ex'imiz şey, bizim yaratık daha iyi. Lan vursana oğlum, vur lan vur. Ay senin babanın düşmanlarını ben ya. Ulan iki saniye elimi bıraktım bilgisayardan bak. iki saniye. Ya Rampeer'in canını bile paramparça ediyor abi, siz düşünün Steel Path'te. Ben daha ne anlatayım bu build hakkında ya. Aa, ciddi olamazsın, hala ona mı sıkıyorsun? Adam ulti attı gene bize ya. Ulan yıkamadım gene X'in mübarek. Ha doğru, bir öldüm dirildim ve bütün her şey benim sıfırlandı haliyle. Tamam, oraya bir taramışız. Şimdi bekliyorum, birazdan damlar herhalde ama on dakika oldu daha hala bizim boss ortada yok. Acaba kurtarmada şey e, casusa gelmiyor mu diye düşünmeye başladım artık.
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
Her yerde gelip de burada gelmezse ağır ayıp eder bana ha.
You are surrounded by iron wheels.
Üzülürüm. Vurma sen, vurma, ben vuracağım. Hadi vur, bitir işini. Sana bırakıyorum sonunu. Aslanım benim be. Ne güzel ex kastı valla. Nerede lan o? Onu bari bana yazaydınız ya arkadaş. Ayıp ettiniz azıcık ama neyse. Hah, Somakçı. Hort tonu mu öyle bir şey vardı orada. Dur şuna bir bakalım. Taramışım ya. Öldürme artık bana bir sal. Lan öldüreceğin zaman da öldürmüyorsun, öldürmeyeceğin zaman da öldürüyorsun mübarek. Tam şurada aşağıda bir yerlerde görüyorum bir tane var, bir tane düşman radarımda da.
Bayağı bir aşağıda galiba bu. Ya o teminki gördüğünüz moblardan düşüyor. Yani o yaratıkları keserek düşürüyorsunuz da bana neden çıkmadılar ben daha hala çözemedim onları ya. Gelmesi lazım normalde şimdiye kadar. Hatta ikinciye gelecek, gelmiş, geliyor olması lazım. Düşünüyorum gelmedi, kesmedim. Bir ışıklar tamam gitti geldi ama bizim boss hala piyasada yok.
You're nearing the console.
Ya, ne yapalım dostlar, o zaman ben de görevi tamamlayayım.
Trigger the alarms now and they will start destroying the data.
Çıkacağım, bir tane daha video çekmem gerekiyor hızlısından. Siz değerli aileme. Lan bu deli şimdi gider de saldırıya bir başlarsa var ya ortalık fena karışır ha.
Excellent work. A clean extraction with no alarms.
Nasıl bizi gömeye takdire Sentinel'de vursa sıkıntı değil mi? İyi. Hı. Abi ben bir saat bunun kırmasını bekleyeceğim. Steel Path'i dostlar o dediğim yerde bu, yerde buluyoruz. Yeni videolarda ana satayım dönme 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 ben gidiyorum dönme. Ya ben düşündüm şu ortadaki boss'la savaşmamız gerekecek de ondan dolayı kaçıyorum, başka bir şeyden değil. O zaman dostlar yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Steel Ascent'in kullanışını inşallah ve nasıl hızlı farmlayabileceğinizi inşallah görmüşsünüzdür. Hayatta kalmak gibi bir göreve girdiğinizde dostlar hızlı hızlı düşürebiliyorsunuz. Evet, hayatta kalmadan daha rahat düşüyor bu arada. Çünkü her beş dakikada bir olduğu için hem canınız isterse level cap denersiniz ki tavsiye şey tavsiye etmiyorum. Yatırım tavsiyesiyle hiç değildir. Sakın diyeyim öyle bir şey denemeyin. Gerçekten çok sıkıntı. Steel Path'i ben kendim bizzat denedim. Çok gerçekten imkansıza yakın bir şey. Ha, ben denediğimde dört kişi denedik. Biz Duvuri serüveninde yapmıştık. Allah razı olsun dört kişi bana yardım ettiler.
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
Beraber yaptık. dört kişi dedim, ben de dahiline dört kişi bu arada. Tek değildik. Bayağı güzeldi. Hem Duvuri sezonunu kasma, kazan şey sezon neydi o? Duvuri haftasını yaptık. Hem oyunumuzu oynadık, hem muhabbetimizi ettik, hem birbirimizi tanıdık. Yani gerçekten güzel bir durumdu. Al bakalım sen şu diyecektim de oğlum o nasıl bir şey be mübarek ya.
Ben bugün o kadar çok uğraşacağım ki Warframe'de, yani çok işim var dostlar, düzenli gidemiyorum. Benden sizlere tavsiye, düzenli gidin. Düzenli giderseniz oyunda her daim bir adım önde olursunuz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Düzen dediğim ne? Yani örnek veriyorum ki silah kasacaksan sadece silah kasmaya yönel abi. Ee, ne bileyim. Geldi. Geldi. Abi senin günü geldi lan, videoyu bitiriyordum şerefsiz, neredesin diyecektim, sen gelmeyeydin daha iyiydi be kardeşim ya. Allah belanı versin ki turnuvanın tüm ultilerini kullandım biliyor musun? <laughs> Sırf gelmeyeceksin diye ve bu beni yok eder bu arada, ben biliyorum bunu. Bu herif bende statü biriktiriyor. Bırak lan beni. Abicim sen şakasın. Tamam, bunun statüsünden kaçmanın yolunu da ben buldum ya en azından. Ya bunun güzel şakası bir yana bu darbe de yemiyor ha. Bayağı sağlam bu zırhı falan. Ya sen nereden çıktın be Eximus? Tekledim mi ben Eximus'u? Heh, düşürdüm bakın. Allah billahi videonun şansına geldi dostlar. Normalde gelmez diye düşünüyordum. Çok geçti çünkü aradan, dedim gelmeyecek herhalde artık bu arkadaş. Ben dedim ümidimi kestim. Ama ona rağmen geldi. Sizlere de çok şükür gösterebildim. Steel Assent ve Arcane'ler buradan kasılıyor sevgili dostlar. Yanlış bilmiyorsam bütün Arcane'ler buradan kasılıyor. Kimini de gidip sendika yolla falan almanız da gerekiyor. Ama birçok Arcane'iniz buradan geliyor. Ana kullandığımız e, Arcane Merciless ve Arcane şey Secondary Merciless modları buradan düşüyor dostlar. Bu yaratıklardan çok rahat kasıp isterseniz bunları platinum karşılığında farmlayabilirsiniz. Yani ben bir şey demiyorum. Sadece bir yatırım tavsiyesi değildir aslında ama yani yapmanız yine de sizin açınızdan iyi olabilir dostlar, bilemiyorum. Ben son yeri alıp çıkacağım. Sonra da gidip başka bir video hazırlayacağım sizler için sevgili dostlar. O zamana kadar yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı gerçekten unutmazsanız çok sevinirim. Beğeni attığınızda ben de mutlu oluyorum. Diyorum ki oh güzel, seyircilerimiz bugünkü videomuzu beğendi. Çok şükür diyorum. Ve daha çok böyle video çekme isteği geliyor bana da. Yalan değil. Hani o diyorum millet izliyor. O diyorum bir de beğenileri görünce millet diyorum beğeniyor. Tamam abi bizim işte oldu burada bugün diyorum. Daha çok video çekmek istiyorum. En sonki videoma da gerçekten verdiğiniz ilgi için tekrardan teşekkür ediyorum. Ee, yani o beğeni sayısını görmek beni mutlu etti. İnşallah diyorum böyle ellilere, yüzlere, binlere kadar çıkabiliriz. Ama şu an çekilişim hala geçerli. <laughs> Eğer ay sonuna kadar elli abone ulaşırsam, bakın yalan değil, ben yalan dolanla uğraşmam.
Çekiliş yapacağım ve yaptığım çekilişte de Garuda Prime'ın çekilişi olacak. Garuda Prime'ı bedavadan vereceğim. Kendim malzemesini vesairesini her şeyini alacağım. O oyun o arkadaşa ulaşacağım ve diyeceğim ki kardeşim sen benden böyle böyle Garuda Prime kazanmışsın. Buyur gel ödülünü vereyim sana. Bu. Ondan sonra gelecek benden ödülünü alacak. Herkes yoluna bakacak bir daha.
Excellent work.
Yani benden tavsiye kaçırmayın.
A clean extraction with no alarms.
Çok eğleniriz bu videolarda sevgili dostlar.
We have everything we came for.
Eh, bir görmediğimiz eksikti.
Get to extraction.
Aa, bir dakika ben videoyu bitiriyorum dostlar. Zaten ben uğraşayım şimdi bunlarla ya. Hadi dostlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.